Ama Lut'un şehrini yok etmeden önce daha sonra orada Allah'a kulluk üzere yaşayacak nesli var edecek müjdeyi sana getirdim. Bir oğlun olacak, adı İshak. Sana oğlunu müjdelemeye geldi. Sara validemiz 85 yaşında falan o zaman. 80 yaşında. Belli kurulmuş bir kadın. Güzel de bir kadın Sara validemiz. Şey yapıyor. Ben. Yapmaz mı insan böyle?
Evet.
Kocasına denir ki bu hanımından senin çocuğun olacak. 85 yaşında bir kadın. Aynen böyle yapıyor. Der. 80 yıldır istiyorsun sen o çocuğu. Aman benim mi çocuğum olacak diyor. Ama bir tarafta hoşuna gidiyor. İshak o telaşlı tebessümün adıdır. İshak o demek.
Hı.
Yani müthiş bir keyifle hem sevindi hem de ben koca karı çocuk mu doğuracağım dedi. Allahu Ekber. Cenab-ı Hak dedi ben seni yokken var ettim. Ne telaş ediyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun yani? Ne telaşın ne yani? Ona vereceğiz dedi. Hazreti İbrahim rahatladı. Baktı anladı ki bunlar melektir.
Hı hı.
Yememeleri, içmeleri bu yüzdenmiş. Müjdesini de aldı. İshak geliyor. İsmail'den sonra. Başladı bunlarla tartışmaya. Melekler de tartışıyor. Nasıl gidersiniz? Ya işte bunlar diyor daha önce görülmemiş bir şey yapıyorlar. Bu kavim rezil bir kavim. Cenab-ı Hak bu halden rahatsız. Böyle insan fıtratına aykırı bir iş yapıyorlar. Homoseksüel.
Hı hı.
Hazreti İbrahim aldırmıyor. Ya orada bir masum insan var. Hazreti İbrahim bu. Kalbi evvahe muniba diye anılan. Müthiş bir halim selim. Yeryüzüne gelmiş en duyarlı kalbe sahip bir adam. Ya bunlar yapmayın, etmeyin, yalvar, yakar. Yani affedin, ıslah etsin. Ya İbrahim diyor en son. Biz hiç nefesini tüketme. Bu bir mutlak emirdir, olacak. Merak etme, hiç kimse zulmedilmedi. Bütün evlerin fizibilitesini yaptık. Bütün evlerin kayıtları elimizde. Kaç kişi var, hangi evde, kim inanıyor hepsini biliyoruz. Aynen bunu öyle söylüyor. Biz o ev, o şehirde içinde Allah anılır bir evden başka bir ev bulamadık. Efendim herkes Allah Allah der.
Hı hı.
Allah Allah demek Allah Allah demek demiyor ki. Adam Allah Allah deyip faiz de yiyor. Adam Allah Allah deyip başka şey de yapıyor. Allah Allah deyip başta kesiyor.
Evet. Evet.
Allah demek değil mesela. Şimdi Hazreti Allah Kur'an'da Hazreti İsra diyor ki Hazreti İsa'ya ben seni şu kafirlerden temizleyeceğim diyor. Kim o kafirler?
Kim hocam?
Kim? Yani Hazreti İsa'yı öldürmeye ve asmaya kalkışanlar kim?
Hı.
Ferisiler, Yahudi alimler. Sen Tevrat'ı bozuyorsun diye. Cenab-ı Hak o Tevrat, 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 Tevrat deyip sen Tevrat'ı bozuyorsun, sen Allah'ın dinini bozuyorsun diyen adamlara kafir diyor.
Allah bunu söylüyor. Niye? Sen klasiğe dökmüşsün. Yani meselenin sadece dilinde, sadece işindesin. Sadece din dilinde. Ahlakın yok. Sen Allah'a iman ediyorsun. Sen Allah Allah diyorsun. Kimsenin seni görmediği yerde Allah'ın bütün yasadıklarını yaşıyordun. Cenab-ı Hak onu görmüyor mu?
Görüyor.
Hakiki Müslüman mıyız? Allah bilir. Ben bir örnek daha getiriyorum. Bu da belki gündem dışı, istersen silersin. Şimdi Ali İmran Suresinin 55. ayetinde diyor ki Allah, İsrailoğulları için diyor ki ben İsrailoğulları 3 ayrı ayette alemlere üstün kılmışım.
Evet.
İnkar edin. Alemlere üstün değildir. Hepinizin burnunda halkayı takmışlar. Bütün dünyayı idare ediyorlar İsrailoğulları. Yanlış mıyım? Bu böyle yani. Zahiri de bu. İsrailoğullarının için bunu söylüyor. Hristiyanlar için de diyor ki Hazreti İsa üzerinden.
Hı hı.
Ve izkâlellâhu ya İsa. Dedi ki hani Allah, ey İsa, inni mutevaffike. Ben sana vefa göndereceğim. Kurtaracağım seni ondan. Biz hani ölüm diyoruz, vefa diyoruz ama o da tevaffa kelimesi aslında nefse vefa göstermek. Yok etmiyor. Aslında evet, nefse vefa göstermektir.
Nefse vefa göstermek.
Onu kendisine almak yeniden. Bunun da bir kısmı bizim için vefat.
Evet.
Vefat diyoruz biz buna. Vefat da zaten şeyden vefa göstermekten geliyor. Vefat dediğimiz şey.
Hı.
Vefat dediğimiz şey var ya, vefa göstermektir. Yoksa Allah seni heder eder, imha eder, yok eder.
Yok eder.
Yokluktan sonra da yaratmaz. Yemhullah ve yusbitu ma yaşa. Allah dilediğini imha eder diyor. Seni daldan düşürüyor o hoppağı. Şeftali olmuyor, iniyor, toprağa dönüyor tekrar. Bir daha nereden bulacak bir ağaça gelecek de ta şeye kadar çıkacak. O yüzden diyor, o da var. Dolayısıyla diyor ki inni mütevaffike, ben sana vefa göstereceğim. Ve rafi'uke ileyye, kendime yükselteceğim. Ve mutahhiruke minellezine keferu. Şu kafirlerden seni temizleyeceğim. Kim bu kafirler? Hazreti İsa ölmeli diyen, Allah'a ihanet etti diyen, dine kitaba ihanet etti diyen dindar Yahudiler. Hahamlar.
Hı hı.
Mabedin etrafındakiler. Örgütlenmişler. Bu on emri bozuyor. Bu yeni bir icat getiriyor diyorlar. Haklılar. Hazreti İsa yeni bir icat getiriyor. Kabullenmiyorlar. Ve Hazreti İsa'yı öldürmeye kalkışıyorlar. O zaten nitekim de zorladılar Titus'u buna as diye. Titus muydu o şey Roma valisi. Neredeyse de bir adamı astırdılar. O adam aslında Hazreti İsa değildi. Yahuda'ydı. Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'de bel şübbihe bihi. Ben ona benzettim diyor.
Evet.
Aldılar onu astılar diyor. Ama İsa'yı asmadılar. Fakat arkasında bir şey daha söylüyor. وَجَاعِلُ الَّذ۪ينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Senin yolunda gelecek olanları da kıyamete kadar kafir olanların üstüne hakim kılacağım.
Hakim kılacağım, güç vereceğim, söz hakkı vereceğim.
Evet, söz hakkı. Onlar siz o zaman kafir olanları ezeceksiniz, söz vereceksiniz, sultanınız altında çalıştıracaksınız. Onlara hakim olacaksınız, hükmedeceksiniz. Ben diyorum ki kaç dönemde Hristiyanlık hükmü bizde gerçekleşti? Geldiler 900'lerin başında Aslan Yürekli Rişat'la geldiler.
Hı hı.
200 yıl bölgede kaldılar. Antakya'da, Kudüs'te ve Urfa'da kontuklar kurdular. Niye? Çünkü biz gerçekten kutsiyetimizi ve salahımızı kaybettik. İnnel arda yarisva ibadiye salihun. Biz bu yer, bu şeyi diyor, Kudüs ve o mukaddes bölgeleri salihlere yazmışız.
Hı hı.
Sen sulhunu ve salahatini barıştır. Kaybettiğin zaman senden alınır. Alındı. Şimdi bizden alınmış vaziyette.
Evet. Evet.
Evet, yarıdı. Şimdi ne zaman bize hakim oldular? 1700'lerden itibaren. Ve hala da devam ediyor. İnşallah şu anda çırpınıyoruz. Allah'ın izniyle ben bu seçimlere biraz çok daha fazla da önem, ehemmiyet veriyorum. İnşallah topyekün bir şeye, topyekün bir kurtuluşa ereceğiz Allah'ın izniyle. Şu anda hala bize hakimler. O zaman ne yapacağız? İmanımızı sorgulayacağız.
Neden bizde değil o emanetler diye.
Neden biz bunların sultası altına düştük?
Evet.
Çünkü Allah diyor ki ben seni kafirin üstüne hakim kılacağım. Adam diyor ki ben Allah'a inanıyorum. Haham da inanıyordu. Senden daha fazla. Kendi dinini bozan adamı astıracak kadar Allah taraftarı. Ama Allah ona kafir dedi. Öyleyse iman nedir? İman salih amel. İman Allah'ın gözünün içine bakarak yaşamaktır. Karıncayı da ezmeyeceksin. Önce haksızlık yapmayacaksın. Önce zulmetmeyeceksin. Önce adil olacaksın. Önce Allah'ın yeryüzünde bir insandan beklediği hal üzere yaşayacaksın. Takva ehli olacaksın. Takva ehline ezelde bir şey Allah hangi maksat ile yaratmış ise o maksat ile yaşamak. Dolayısıyla da sen bunu kaybettiğin zaman işte o geldi sana hakim oldu.
Hı hı.
Şu anda biz o sulta altındayız. Yeniden iman etmedikçe buradan çıkamayacağımız gibi yüreğimizde iman yok ise bizim de bir değerimiz yoktur. Şimdi senin soruna dönüyorum. Toplu kıyımlar dedik ya.
Evet.
Oraya düşenlerin hiçbirisi zulmen düşmedi. Kardeşim de dahil. Ben düşseydim ben de dahil. Allah zalim değildir. Bak ben size dedim ki melekler dediler ki biz bütün şehri tek tek inceledik. Yüreğinde iman barındıran gitti bir tane aile var, onu da kurtaracağız.